Evet, Londra Müzesi'ndeyiz. Şunları da göstermeden geçmek istemedim. Londra'da eski taş çağından günümüze kadar kentin tarihi öğelerini barındıran bir müze burası. Bu müzede ayrıca Büyük Londra yangını hakkında en zengin koleksiyonlar bulunuyor. İşte ne bileyim suffragette'ler, bakın Beatles var. Ondan sonra bin altı yüzlü yıllarda Avrupa'yı kasıp kavuran veba var. Burası giriş değilmiş. Şöyle gideceğiz. Bakın bu herhalde Notting Hill Karnavalı. Mitra Tapınağı'na gitmiştik ya. Oradaki buluntular filan buradaymış. Arkadaşlar ilk bölümden başlıyoruz. London Before London. Yani Londra, Londra olmadan önce. Mezolitik ve Paleolitik çağ. Bizonlar, ayak izleri. Anam Yasin benim resmimi çekmişti şu boynuzlarla <laughs> filan. Yasin'cim buradan sana selamlarımı yolluyorum. Bizon boynuzları falan, geyik boynuzları. Bunlar neymiş? O fil dişi. Bu da bizon boynuzu. Anam. Şimdi arkadaşlar bu müze dört Aralık'ta kapanacak. Bunlar ne? Touch the past. Ha, bu da geçmişe dokunun diyor. Burada örnekleri var işte. Eski taşları gösteriyor. dört Aralık'ta kapanacak. Ee, iki bin yirmi altıya kadar Before Christ sekiz bin beş yüze. Evet, iki bin yirmi altıya kadar kapalı kalacak. Ee, arka tarafta başka bir yerde bir yere taşınacak daha doğrusu. Arkadaşlar önümde bir tane kadın var. Yapışıyor şeyleri buralara. Ayrılmıyor bir türlü ki ben video çekeyim.
Ablacığım seni çekmiyorum, bir git başına. Ne güzelmiş. Londra'da ne çok İspanyol turist var yahu. Viking başlığına benziyor. Evet, eskiden Romalıların evleri böyleymiş. Genelde hasır ağırlıklı. Nasıl okunuyorsa bununla tanışın diyor. Ha, bir aktör oynayacakmış bunu. Milattan sonra ellili yıllara geçtik. Romalılar zamanında Londra'nın adı Londinium'du. Londinium yani. Objelerin şeyleri, işte bakın bu kesici aletler, balyozlar, baltalar falan filan. Romalılar ve nehir diyor. Şöyle yapalım. Thames Nehri'ni geçmek Romalılar için istila ederken çok önemliydi. Filan falan. Jules Caesar and the, e, şeyleri, ekipleri. Bunları da görünce hep şey, Asterix ve Obelix geliyor aklıma. Çok güzeller. Şöyle bir fotoğraf alayım ben. Bu adam Romalı mıymış? Hmm, Mitra'nın kafası burada bak. Bunlar oradan çıkanlar mı acaba? Neymiş bunlar? Romalılar evinize gidin. Yankees go home der gibi şunlara bakın.
Evet, Capital Growth. Yani başkent oluşuyor. Şimdi e, burada Queen Boudica'dan bahsediyor. E, bunun kocasını hani öldürmüşlerdi. Ben şeyde anlatmıştım. İngiltere'nin güçlü kadınlarını da anlatmıştım. Kızlarına gözünün önünde e, bir şeyler yapıyorlar. Kendisine işkence yapıyorlar ama kendi ekibini toplayıp İngiltere'yi işgalden kurtarmaya çalışıyor. Bizdeki Tomris Hatun hikayesiyle benzerlik gösteriyor bence. Bunlar ticaret ürünleri. İnsanların oynadığı oyunlar, oyun malzemeleriymiş. Şunlar. Şurada az önce bu benim çektiğim Mitra Tapınağı'ndan görüntüler vardı. Bakın Londonium yazıyor. Bakın bir şehir planı gibi bir şey herhalde. Bu nerede yazıyor bunun açıklaması? Bakın. Yaşam ve yerleşim alanları, köyler. Yani bir küçük bir Londra maketi gibi bir şey burası. Bakın burada da bir Roma hamamı maketi var. Bu kadar eğilebiliyorum. Şurada fotoğrafı var. Bak sıcaklık, ılıklık ve soğukluk bölümü oluyor bunlarda. Bakın bunlar da bazı ürünler. Onunla ilgili. Şu mesela şu yağ şişeleri var. Yağlıyorlar kendilerini. Şu aletlerin adı neydi hatırlayamıyorum. O aletle fazlasını sıyırttırıp atıyorlar mesela vücutlarındaki. O da İngilizcesini scrapers diyor da işte hani nasıl böyle kirleri kabarır insanı, onları yağ, fazlalık yağ sıyırttırıp atıyormuş bunlar. Adamlar hamamdan çıkacak. Bu ne? Bu merdiven gerçek mi? Buraya şey koyduklarına göre.
Bakıyoruz burada. Aa, Roma şey duvarları. Durun bir dakika, şu sikkeleri çekeyim. Bakıyoruz. Hep mitra başı kullanmışlar. Bunlar Romalıları temsilen herhalde. Bakın burada en eski Roma duvarları var. Görüyor musunuz? Burada da işte oraklar, moraklar. Şurada bir mozaik parçası var. Bu çok güzel. Burada bir örnek İngiliz evi yapmışlar. Bunlar mozaikler. Ben bunun Romalı evi olduğunu zannetmiyorum tabii ki. Neymiş? Dining room A D üç yüz to Roma's furniture. Hadi ya. Milattan sonra üç yüzlü yıllarda böyle mi yaşıyormuş bu insanlar?
Декорирован.
Burada da böyle kandiller falan var. Bu da bir değirmen örneği. Burada bir tane video var. Eskiden neyi nasıl yiyip beslendiklerini gösteriyorlar. Video çekmişler. Bakın şurada bir ocak örneği var. İster pişiriyorsunuz, ister grill, ister kızartınız. Şöyle. Hmm, burada da amforaları görüyoruz. Orada ne yapıyorlar? Burada da bir çeşit yemek yapıyorlar. Aa, meyvelerin güzelliğine bak. Çok tatlılar. Neyse şu ablayı bir geçelim. Burada bir ev örneği var gene. Burada da böyle bir takım kadın takıları, saç tokaları, bazı bir takım ürünler var. Bakıyoruz. Bakalım buradan nereye gidiliyor. Bakın bu ikinci yüzyıldan kalma evlere ait tahtalardan. Şurada da bir parça bir şeyler var. Burada da bir takım alet edevat var. Dokuma ve inşaatçılıkla ilgili malzemeler.
Hmm, yine buraya çıktık. O zaman bugünkü bölümü kapatalım. Haftaya müzenin devamını izleyelim arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.